Bunların saklanma taktikleri öyle tehlikeli ki bulmak neredeyse imkânsız. Bu oyunun kuralı basit. Özel Harekât Polisine 1 saat boyunca yakalanmayan 10.000 dolar ödül kazanıyor. Biri yüzünü çim gibi boyayıp toprağın içine girdi, diğeri klozetin içine girip tuvalet oldu. Bir başkası yüzünü Mona Lisa gibi boyayıp tabloya karıştı. Bir diğeri ağaca dönüşüp dalların arasına gizlendi. Son oyuncu ise yüzünü pasta gibi boyayıp masanın üstünde kek oldu. Şimdi sahneye Özel Harekât Polisi çıkıyor. Masadaki keklerden şüpheleniyor ve pastaya gizlenen oyuncuyu yakalıyor. Ardından tuvalete gidince klozetin içindeki yarışmacı korkarak çığlık atıyor ve o da ortaya çıkıyor. Daha sonra ağaçtan kuşkulanıp üzerine örümcek bırakıyor. Ağaca saklanan oyuncu da yakalanıyor. Sonra tabloyu kontrol ediyor ve Mona Lisa'nın içindeki oyuncuyu da buluyor. En sonunda sıra çimlere geliyor ama tam ararken süre bitiyor. Çimlerin altına gizlenen ustanın sesi çıkıyor ve oyun onun zaferiyle bitiyor. Siz olsanız nereye saklanırdınız?